Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok az malzeme ile ama çok lezzetli bir bulgur pilavı yapacağız. Evde iki tane kabağınız varsa bu bulgur pilavını denemenizi isterim. Gerçekten yaptığınızda lezzetine bayılacaksınız. Benim de çocukluğumdan beri bol bol yediğim, yaptığım, annemden, büyüklerimden gördüğüm bir bulgur pilavı. Ben de bunu sizler ile yapmak ve paylaşmak istedim. Nasıl yapmışım, nasıl güzel bir şekilde pişirmişim. Hep beraber videomuzu izleyelim ve bu güzel pilavımızı görelim. Bu güzel yemeğim için gerekli olan malzemeler: bir buçuk su bardağı bulgurum var. Oldukça büyük denecek kadar bir soğanım var, soydum. iki tane normal kabağım var orta büyüklükte. Yarım çay bardağı hakiki zeytinyağı, olmazsa olmazlarından. Bir yemek kaşığı biber salçası kullanacağım. Bir tatlı kaşığı pul biber kullanacağım. Pul biberi acı sevmiyorsanız birazcık azaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı kimyonum var ve yeteri kadar da tuzum. Bütün malzemelerim bu kadar. Hep beraber bu güzel yemeğimin yapımına başlayalım. İlk olarak yıkadığım kabaklarımı şöyle alacalı bir şekilde patates soyacağım ile soyuyorum. Ve yemeğimi yapmaya bu şekilde ilk olarak başlıyorum. Kabuklarını soyduğum kabaklarımı şöyle ortadan ikiye önce bölüyorum. Tekrar bölüyorum. Siz bunu yapmak istemiyorsanız yapmak zorunda değilsiniz. Ama şu tam orta kısmı var ya, onu bıçağım ile alıyorum ve şöyle sadece bu iç tabakasını bıçağımla alıyorum, küçük bir bıçağımla. Bunu yapmamdaki sebebim, kabağım çok ortası yumuşak olduğu için kabak türü sebzelerin çok aşırı yumuşayacaktır. Pişerken kendini bırakıp suyunu bırakıp pilavımın içinde kötü bir görüntüsü olacaktır. Onun olmaması için dediğim gibi bu şekilde kabağımın içine alıyorum ve minik minik parçalara doğrayacağım. Tekrar belirtiyorum, siz istemezseniz çıkartmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde kabağımı bitireyim, ondan sonra doğrayacağım. Bu şekilde hazırladığım kabaklarımı şöyle tekrar bir ortasından gidiyorum. Tekrar bir inceltiyorum bakın. İsterseniz siz biraz büyük bırakabilirsiniz ama bu şekilde çok daha güzel olacak. Şimdi bu şekilde koyduğum kabaklarımı bakın bu, bu şekilde güzel bir şekilde küplere doğrayacağım ve yemeğimi yapmaya hazır hale getireceğim.
Kabaklarımı doğradım. Şimdi soğanımı da küçük incecik parçalar halinde doğrayacağım ve bunu da hazır hale getireceğim. Bu yemek eskiden çocukluğumda annemlerin sık sık yaptığı bahar aylarında gerek kabak yemeği gerek kabaklı bulgur pilavı, tam böyle bahar aylarında kabaklar yeni çıkar ve evlerden mis gibi kabaklı böyle yemekli güzel lezzetlerin kokusu gelirdi. Şimdi ben de o şekilde annem nasıl yaptıysa aynı şekilde yapıp sizlere bu güzel pilavımı sunmak istedim. İnşallah siz de beğenirsiniz ve evlerinizde denersiniz. Soğanımı ben şimdi bitireyim. Ondan sonra kavurma işlemine başlayacağım. Doğradığım soğanlarımı tencereme aldım. Hakiki zeytinyağımı ekliyorum. Gerçekten güzel lezzetli bir bulgur pilavı yemek isterseniz bence hakiki zeytinyağını tercih edin. Böyle zeytinyağlı yaptığınız sebzelerle yaptığınız pilavlarda zeytinyağı şayet size çok ağır gelirse en fazla içine birazcık da bitkisel bir sıvı yağ katabilirsiniz. Ama biz e, bol bol tükettiğimiz için zeytinyağı ağır gelmiyor bize, öyle alıştık. Türkiye'den de öyle alıştım, öyle büyüdüm. Şimdi burada da bol bol tüketiyorum. Bu şekilde soğanım kavrulacak ve arkasından kabaklarımı ekleyeceğim. Güzelce rengi dönen soğanlarıma doğradığım kabaklarımı ekliyorum. Ve şimdi bu şekilde kabaklarımı da kavurmaya bırakıyorum. Kabaklarım bu şekilde şöyle üç dört dakika yumuşadı, rengi döndü. Bu esnada içine biber salçasını ekliyorum. Şöyle hepsini kullanalım. Pul biberimi ekliyorum. Kimyonumu da ekleyerek şöyle güzelce bu malzemelerin önünde şöyle bir iki defa kavrulup güzelce birbiri ile lezzetlenmesini sağlıyorum. Şimdi güzelce biber salçam, baharatım ile kabağım bir iki defa kavruldu. O esnada yıkadığım burgulumu da ekledim. Ve onları da şöyle bir iki defa sadece karıştırıyorum. Şimdi kaynattığım hazır suyum vardı. Hazır suyumdan ekliyorum. Önce üç bardak eklemek istiyorum. Şayet yetmez ise daha suyunu çekmeden bakacağım. Kontrollü bir şekilde tekrar su ekleyeceğim. Ama burada önemli olması gereken nokta kaynatılmış sıcak su olsun ki Pilavımızın tadını, lezzetini bozmasın. Hatta sanırım ben bir bardak daha koyacağım. Bakın bulgurum biraz iri bu bulgur. O yüzden hepsini çekeceğine inanıyorum suyunun. Şimdi dördüncü bardağımı da koydum. dört bardak su yeterli gelir diye düşünüyorum. Bu şekilde şimdi pilavımı pişmeye bırakıyorum. Ve piştiğinde, suyunu çektiğinde hep beraber göreceğiz. Su eklediysem de eklediğimi size söyleyeceğim. Bu şekilde dediğim gibi şimdi pişmeye bırakabilirim pilavımı. Evet, pilavım bu şekilde demlendi. Güzelce kendini bıraktı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. dört bardak su koydum. Sonradan da bir yarım bardak daha ekledim. Toplamında dört buçuk bardak su ile bu şekilde muhteşem olarak pişmiş oldu. Ben videomu bugün bu şekilde kapatmak istiyorum. Umarım sizler de bu güzel kabaklı bulgur pilavımı evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Halen kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız bu güzel tariflerin sizlere gelmesini sağlamış olacaksınız ve ayrıca beni de desteklemiş olacaksınız. Şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Sevgiyle kalın.